Çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Ama inşallah bu süreci en kısa süre içerisinde hep beraber yenip okulumuza geri döneceğiz. Evet, bu bizim için çok zor e, olacak. Videolarla takip etmek, e, etkileşim içerisinde, iletişim halinde olmamak bizim için zor olacak. Ama e, mümkün olduğunca konularımızdan geri kalmamak adına bir şeyler yapmamız gerekiyor. Lütfen konuları güzel takip edin. Ee, üniteleri hatırlamaya çalışın. Şimdi biz yedinci üniteden aslında kelimelerine bakmıştık birlikte. Ama unutmuş olabiliriz. O yüzden tekrar şöyle bir başlamak istiyorum yedinci ünitenin kelimelerinden. Sonra birlikte etkinliklerini yapacağız tek tek. Ben açacağım kelimeleri e, sınıfta yaptığımız gibi önce sizden e, siz aç, siz söylemeden önce açmayacağım. Siz kendi kendinize bir tekrar etmeye çalışın bakalım. Abroad neydi? Yurt dışı. Pardon, erken açtım biraz. Abroad yurt dışı demekti, değil mi? Accommodation. Accommodation'da bir yere gittiğimiz zaman kalacağımız yer, konaklama. There are different accommodation choices in parts like hostels, hotels and beds. Hatırlayın. Achieve, her ünitemizde neredeyse geçen bir kelimemiz. Achieve, başarmak demekti, değil mi? Area, çok fazla kullanmadık ama karşınıza çıkma ihtimali yüksek. Area, bölge, alan, arazi. Band neydi? Hatırlayın. Evet, grup demekti, değil mi? Müzik grubu için kullanılırdı. Ee, be stuck, trafikle alakalı bir şeydi. Hatırlamaya çalışın. Be stuck, trafikte sıkışmaktı, değil mi? Trafikte sıkışmış e, olabilir. Ya da her sadece trafik için kullanılmaz, başka şekillerde de kullanılır. Bir yerin, bir şeyin bir yere sıkışması olarak da kullanılıyordu. Believe, inanmak. Believe me, I believe I will have a happy life. İnanıyorum ki mutlu bir hayatım olacak diyor, değil mi? Will. Will future görmüştük sizinle. Gelecek zamandı. Ee, I believe I will. Birçok bunlar will future'la kullanılan birçok kelime kullanmıştık. Bunlardan bir tanesi de believe'di. Hatırladık. Boss. Boss da bir iş yerinde çalışıyoruz. Bizim neyimiz olur? Boss. Yani patronumuz olur. Evet, çok güzel. Building. Building. Evet. Bina. İnşallah hatırlıyorsunuzdur kelimeleri. Hatırlamaya çalışın. Zorlayın biraz kendinizi. Career. Zaten Türkçesine benzeyen bir kelime. Kariyer. Champion. Champion. Yine Türkçesine çok benzeyen bir kelime. Şampiyon. Chip.
Chip de yine chip. Communication. Communication neydi? Communicate, communication, iletişim demekti, değil mi? Concern. Concern endişelenmek. There is growing concern about violence on T V. Televizyondaki şiddetle ilgili büyüyen bir endişe var. Growing concern. Concern endişe. Create yaratmak demekti, değil mi? Hani creator çok kullanırdık. Creator yaratıcı, create yaratmak. Evet, cure tedavi, çare. Ee, inşallah şimdi bu koronavirüs içinde bir cure bulunacak diye umut ediyoruz. Öyle dua ediyoruz. Definitely, definitely, certainly. İki tane, ikisini birlikte çok kullanmıştık. Definitely, kesinlikle demekti, değil mi? Definitely. Disappear, appear. E, opposite'i neydi? Disappear, appear ortaya çıkmak. Disappear ortadan kaybolmak, yok olmak. Dis burada bize olumsuzluk eki vermiş. Discover, bunu da invent ile birlikte çok kullandık. Ama ikisi birbirinden farklıydı. Discover keşfetmek. Invent neydi? Invent icat etmekti, değil mi? Hemen e, discover ve invent'ten e, ipucu kelimelerimizi hatırlamanızı istiyorum. Disease, disease, illness yani. Disease, illness, hastalık. Dream, hemen bakıyoruz. Dream'in rüya anlamını biliyorsunuz ama hayal anlamında da kullanılabilir. Hayal etmek anlamında da kullanılabilir. Earn money, money'den zaten bunu ipucu olarak alabilirsiniz money'i. Earn money, para kazanmak. Evet, biraz hızlanalım. Election, elect. Hani elect'ten hatırlayın demiştim, değil mi? Elect ne yapıyordu? Ayırıyordu, değil mi? Ee, bazı şeyleri birbirinden ayırıyordu. Election'da ne yapıyorduk? Seçim anlamına geliyordu. Seçiyorduk yine, değil mi? Aynı şey orada da geçerliydi. Hemen biraz büyütelim. Evet. Environment sanırım birinci ya da ikinci ünitemizde geçmişti. Geçen sene çok sıklıkla kullanmıştık. Environment çevre. Hatta çevre kirliliği falan öyle bir ünitemiz vardı, hatırlayın. Environment çevre. Especially özellikle. I especially like my mother's strawberry cakes. I özellikle annemin e, çilekli keklerini severim diyor, değil mi? Excellent, excellent, mükemmel, harika. Exist, var olmak. Ee, bakalım. Some occupations won't exist in future because of robots. Robotlar yüzünden diyor. Gelecekte bazı occupations, occupation job'dı hatırlayın, profession'dı, job, occupation, profession bunlar eş anlamlıydı. Some occupations won't exist. Yine will future kullanılmış. Gelecekte var olmayacak diyor bazı E, meslekler değil mi? Jobs, jobs, occupations. Expect neydi? Ummak, beklemek. I expect to have a happy family in the future. Future, gelecek, gelecekte mutlu bir aile umut ediyorum, bekliyorum. Expectation, expect'in e, isim hali. Expect, fiil, expectation, e, isim. Expect, ummak, beklemekse expectation ne olur? Evet, beklenti, değil mi? Extremely, extremely neydi? Extremely, aşırı derecede, son derece, fazlasıyla. Fail, hani sınıfla alakalı bir şeydi. Ya pass yapıyordun ya da fail yapıyordun, değil mi? Başarısız olabiliyorduk, sınıfta kalabiliyorduk. Fail'ı bunlar için kullanıyoruz demiştik. Fiancé, fiancé, engagement, engage bunlarla bağlantılı bir kelime. Fiancé, nişanlı demekti. Fight, fight neydi? Hatırlayın. Fight, kavga etmek, dövüşmek, savaşmak. Firm, zaten Türkçesine benzeyen bir kelime, kelimeydi. Firma. Food pills. Gelecekle ilgili. Zaten bu ünitemiz gelecekle ilgiliydi. Ne olacaktı? Food pills'tan bahsetmiştik, değil mi? Yani neydi? Besin hapları. People won't spend a lot of time eating in future. İnsanlar diyor çok fazla zaman harcamayacak diyor yemekle gelecekte. They will have food pills. Yani ne yapacakmış? Gıda hapları kullanacak diyor. Artık böyle olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama böyle bir e, beklenti varmış. Get on neydi? Get in demiştim. Bir de get on var demiştim. Get on neydi? Otobüse binmek. Get in arabaya binmek. Değil mi? Küçük olanlar için get in, daha büyük olanlar için get on. Yani ayakta durduğum get on, get on the bus. People will get on flying trains in future. Yine bakın will future kullanmış. Yani will future gelecek zaman demekti, değil mi? Grow. Grow. Yetiştirmek, sebze yetiştirmek, meyve yetiştirmek. My uncle and aunt grow fruit. Meyve yetiştirirler, sebze yetiştirirler diyor, değil mi? Farm çiftliklerinde grow yetiştirmek, büyütmek. Evet, guess, guess. Hatırlayın çok çok kullandığımız bir kelime. Guess tahmin etmek. Ee, I guess, bakın burada ne diyor? I guess he is ill. Tahmin ediyorum ki hasta. Onun hasta olduğunu tahmin ediyorum. Okulda değil. Guess. Hope. Hope yine expect'e benzer bir kelime. Umut etmek. Ummak. Illness. Ill. Hasta. Biraz önce kullanmıştık şurada bakın. Ill. Ee, onun hasta olduğunu tahmin ediyorum demişti. O zaman illness ne olur? Illness hastalık. Ill hasta. Imagine. Imagine hayal etmek değil mi? Imagine.
Improve, improve geliştirmekse, gelişmekse improvement gelişme olur. Biraz daha büyütelim. Evet. Increase. Increase neydi? Hatırlayın, artmak, çoğalmak.